Evet. Hazırsanız başlayabiliriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Peki. Çok değerli basın mensupları, bugün Covid salgınıyla ilgili, pandemiyle ilgili önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Birbirinden önemli konuklarımız vardı bugün. Bizim davetimiz üzerine Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Sayın Doktor Şebnem Korur bizimleydi. Yine Türk Diş Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Sayın Atilla Ataç bizimleydi. Türk Eczacılar Birliği Merkez Konseyi Başkanı Sayın Erdoğan Çolak toplantımızdaydı. Tüm Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği Genel Başkan Yardımcısı Ali İpekli bizimleydi. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Eş Genel Başkanı Sayın Hüsnü Yıldırım bizimleydi. Türk Hemşireler Derneği Genel Başkanı Sayın Sevilay Şenol yine toplantımızdaydı. Ayrıca Türk Tabipler Birliği Genel Sekreteri Doktor Sayın Vedat Bulut da bizimleydi. Biz de ilgili Genel Başkan Yardımcısı arkadaşlarımızla beraber Türkiye'de Mart ayından bu yana yaşadığımız salgın süreci, bu salgın sürecindeki sorunlar, işin sağlık boyutu ağırlıklı olmak üzere bir miktar ekonomi boyutuna değindik ama sağlık boyutu ağırlıklı olmak üzere genel bir istişare yaptık. Son derece verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Ben tekrar başta Şebnem Hanım olmak üzere bugün bizlerle olan tüm konuklarımıza bu toplantıya katıldıkları için ve çok değerli görüşlerini, çalışmalarını bizlerle paylaştıkları için teşekkür ediyorum ve sözü şimdi hemen Şebnem Hanım'a veriyorum. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, Sayın Deva Partisi yöneticileri ve sevgili Sağlık Emek Meslek Örgütü yöneticilerimiz, emekçileri aslında. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz öncelikle siyasetin de bu yaşanan salgınla ilgili sıkıntıları duyması ve en azından bunu bu siyasetin uygulandığı alanlara taşıyacak olmasından memnuniyet duyuyoruz hep beraber. Çünkü bizim birlikteliğimizle beraber, ama şunu da bilmeliyiz ki salgın sadece bir sağlık sorunu değil.
Salgın aslında çok boyutlu ve hani pandemi değil sindemi demiştik Türk Tabipleri Birliği olarak. Çünkü eklenen eşitsizliklerle, eklenen diğer sağlık sorunlarıyla aslında kocaman bir alanı kapsıyor ve biz mücadele ederken salgınla eşitsizliklere karşı da mücadele etmek zorundayız. Yaşanan bütün o yoksulluğa, açlığa, yalnızlaşmaya, ayrımcılığa da dik durmalıyız, karşı durmalıyız ki bu salgınla başa çıkabilelim. Çünkü örneğin kapattığınız bir takım iş yerleriyle onları eğer yalnız bırakırsanız ve geçimleri için herhangi bir destek sunmazsanız devlet olarak, o zaman sadece salgından, yani bir hastalıktan etkilenmiyorlar. Açlıktan ve yoksulluktan da etkileniyorlar ve biliyoruz ki o zaman ölüm hızı çok daha yüksek oluyor. Hastalık ve bu hastalıkların ortaya çıkardığı kalıcı hasarlar çok daha yüksek oluyor. O yüzden siyasetin de bütün bu bütüncül sorunlar yumağını tartışması ve çözüm önerileri geliştirmesi önemli. Biz hem sağlık emek meslek örgütleri olarak hem Türkiye'deki demokratik kitle örgütleri olarak tüm siyasetçilerle bizim önerilerimizi paylaşma sorumluluğu hissediyoruz. Çünkü sağlık emek meslek örgütlerinin halk sağlığını koruma sözü var. Anayasada da dahil olmak üzere bu ilkemiz yer alıyor. Ne kadar değiştirmeye çalışılırsa çalışılsın, hayır, bizim sorumluluğumuzdur. İnsan yaşamını koruma yükümlülüğü taşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinledikleri için, dinlemek için bizleri konuk ettiklerinden dolayı tüm burada emek verenlere de ayrıca ve basın emekçilerine teşekkür ediyoruz.
Evet, sağ olun. Evet, değerli arkadaşlar, biz biliyorsunuz 17 Mart 2020 tarihinde, yani Türkiye'deki salgının ilk vakasından tam 7 gün sonra 2 sayfalık bir tavsiye duyurusu yaptık. Şu andaki yönetime, şu andaki hükümete. Bu tavsiye duyurusunda işin sağlık boyutu ağırlıklı olarak yapılması gerekenleri ortaya koyduk. Ve yine ekonomik boyutunun nasıl yönetileceğiyle ilgili de yapılması gerekenleri tek tek sıraladık. Çok uzun uzun değil ama sadece 2-3 maddeyi ben hatırlatmak için bugün burada tekrar etmekte fayda görüyorum. Bak, o gün demişiz ki 17 Mart 2020 Bu salgına karşı alınması gereken önlemlerin yurt içinde ve uluslararası düzeyde konunun tüm tarafları ile istişare halinde ve ortak akıl esas alınarak belirlenmesi büyük önem taşımaktadır demişiz. Demişiz ki kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarının bir bütünlük ve koordinasyon içinde çalışmaları bu mücadelenin başarısında etkili rol oynayacaktır demişiz. Yine alınan tedbirlerin ve konuyla ilgili gelişmelerin doğru, zamanlı ve şeffaf bir biçimde halkımızla paylaşılması gerekir demişiz. Yazılı olarak bunları ortaya koymuşuz. Geldiğimiz bu noktada değerli arkadaşlar, süreç yönetiminde çok ciddi sıkıntılar olduğunu gördük ve bugünkü toplantımızda da bunu teşhis etmiş, tespit etmiş olduk. Tabii sağlık emek meslek örgütlerinin bu sürecin adeta tamamen dışında tutulması, çalışma gruplarında yer verilmemesi başlı başına vahim bir durum. Bir bilim kurulu var ama bu karara giden yolda, bu kararı şekillendirme yolunda asıl bu işin yükünü çeken tüm sağlık çalışanlarımızın temsil edildiği meslek örgütlerinin sürecin tam merkezinde ve karar şekillendirme yapısı içerisinde olması şart idi. Ama bugüne kadar maalesef bunun yapılmadığını görüyoruz. Yine şu anda gündemde olan bir test meselesi var. Testlerin yeterli sayıda yapılmadığını görüyoruz. Vaka sayısının çok gecikmeli olarak açıklandığı, bilim kurulundan bile vaka sayısının saklandığı, gizlendiği gibi acı bir gerçekle de yine karşı karşıyayız. Türkiye'de maskeyle ilgili o ilk ayları isterseniz hiç hatırlatmayalım. Ne kadar gelgit yaşandı, ne kadar zikzaklar yaşandı. Bunların tamamının altında istişaresizlik var. Konunun taraflarıyla oturup meseleyi masaya yatırıp doğru bir şekilde görüşmemek var. Yine kurumsal beriki taraf, kurumsal öteki taraf gibi her meseleye olduğu gibi iki kategoride kurumların değerlendirilmesi var. Sağlık gibi 84 milyon vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren bir konuda bu işin yandaşı ötekisi olmaz. Bu işin dost tarafı, düşman tarafı olmaz. Bu iş ancak kafa kafaya verilip Türkiye için en doğrusu aranarak yönetilmelidir. Ve bu şekilde yönetilmediği için zaten hem dünyada vaka sayısında eğer açıklanan rakamlar doğruysa, ki orada da şüphe var, eğer açıklanan rakamlar doğruysa dahi dünyada 3. ülke olmamız vaka sayısında bu sağlık tarafının ne kadar yanlış yönetildiğini bize gösteriyor. İşin ekonomi tarafına baktığımızda da zaten son derece zayıf, rezervleri tüketilmiş, Hazinenin imkanları tüketilmiş, yedek akçeleri bitirilmiş bir ülke olarak bu pandemi sürecine Türkiye girdiği için doğrudan destek konusunda da maalesef hükümet çok çok yetersiz kalmış durumda. Esnafımıza, küçük işletmelere doğrudan destek gerekiyordu. Sağlık çalışanlarımızın her türlü ihtiyacı karşılanması gerekiyordu. Devlet tarafıyla özel sektör tarafı arasındaki farklılıklar var biliyorsunuz. Yine bu pandeminin çalışanlar açısından özellikle bir meslek hastalığı kabul edilmesiyle ilgili de hala tereddütler var. Hala. Hala mecliste süreç işlemiyor. Niye? Paramız yeter mi yetmez mi düşüncesi ağır basıyor. Siz bu ülkenin bütün kaynaklarını pandemi öncesinde tüketirseniz bu pandemi döneminde de kaynak bulamazsınız. O zaman hem sağlık tarafıyla ilgili böyle acı bir tabloyla karşı karşıya kalırsınız. Hem de işin ekonomi tarafında da Türkiye ağır bir krizle, çok yüksek işsizlikle ve yine ciddi bir yoksullukla karşı karşıya kalır. Bizim tekrar buradan çağrımız, lütfen hükümete çağrımız, lütfen insanları dinleyin. Muhalefet partileri de bu ülke için çalışıyor. Bu ülkenin iyiliği için, bu insanların iyiliği için çalışıyor. Meslek örgütlerimiz, yani sağlık emek meslek örgütlerimiz dahil olmak üzere herkes bu ülkenin iyiliğini istiyor. Herkese benim tarafımda mısın, öteki tarafta mısın, dostum musun, düşmanım mısın diye bakmayın. Bu ülke hepimizin. 84 milyon hep beraberiz ve gelin beraberce şu sorunun çözümü için omuz omuza verip çalışalım diyoruz. Buradan hükümete tekrar tekrar çağrımız budur. Ben tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız varsa bana ya da Şebnem Hanım'a soruyu kime yöneltmek istediğinizi de söyleyerek sorularınızı alabiliriz. Bir de sorunun başında da kendinizi tanıtırsanız ondan da ayrıca mutlu oluruz. Buyurun.
Teşekkürler. Efendim sorum size olacak, Sayın Babacan olacak. Efendim siyasi gündemle ilgili bir soru sormak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması olmuştu. Türkiye'de Kürt sorunu yoktur açıklaması oldu. Çok tartışıldı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci bir sorum ise malumunuz 10-11 Aralık'ta AB zirvesi olacak ve Türkiye yaptırım meselesi de gündeme gelecek. Bu hususla ilgili değerlendirmeniz nedir? Kusura bakmayın, başta unuttum tanıtmayı. Ömer Sönmez, Kürdistan 24 Televizyon'dan teşekkürler.
Evet, değerli arkadaşlar, Eğer bu ülkede Kürt sorunu var mıdır, yok mudur diye öğrenmek istiyorsak bunu ilk başta bu ülkedeki Kürt vatandaşlarımıza sormamız lazım. Yani hükümetin tek taraflı değerlendirmesi bu sorunun varlığını ortadan kaldırmıyor. Evet, bir dönem Türkiye gerçekten bu sorunların çözümü için çok önemli ve cesur adımlar attı. Ama şu anda geldiğimiz noktada bu sorun tekrar alevlenmiş durumda. Bizim vatandaşlarımızın temel hak ve özgürlüklerle alakalı ciddi sıkıntıları var. İnsan olmaktan kaynaklanan hakların olduğu gibi tanınması gerekiyor ve bu şu anda yapılmıyor. Kamuya işe alımlarda, terfilerde, üst düzey görevlendirmelerde çok ciddi bir ayrımcılık var vatandaşlarımız arasında. Dolayısıyla bunu mutlaka dediğim gibi Kürt vatandaşlarımıza ve bu konuyu iyi inceleyen, iyi çalışan sivil toplum kuruluşlarına bir sorsunlar. Türkiye'de çok sayıda insan hakları örgütü var. Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başta olmak üzere pek çok uluslararası kurumlarda bir insan hakları sicili var. Düşünebiliyor musunuz ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kurulduğundan bugüne kadar Türkiye ile ilgili toplam 256 tane ihlal kararı vermiş. 256. Bizim hemen arkamızdaki ülke Rusya. Rusya ile ilgili verilen karar sayısı da böyle 65-70 civarında. Tam şimdi sayıyı hatırlamıyorum. Mertebe o. Yani biz yaklaşık 4 katı gibi bir sayıdayız insan hakları ihlalleri kararında. Bunu kim veriyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Tabii bunu hükümete söylediğinizde işte hemen düşman ilan etmeye, Türkiye'nin dostu olmadığını ilan etmeye hazır bir tutumu da görüyoruz. Zaten bu tür yönetim sistemlerinin, bu tür rejimlerin mutlaka bir karşı tarafa ihtiyacı var. Bir düşmana ihtiyacı var. Aksi halde başarısızlıkların üzerine örtecek bir yöntem bulamıyorlar. Yani kendi başarısızlıklarını üzerini kapatmak ancak bir karşı taraf ve düşman üretmekle söz konusu olabiliyor. Öte yandan Avrupa Birliği zirvesiyle ilgili gelişmeleri izleyeceğiz. Fakat şu acıdır ki yani Türkiye'nin dönüp de Avrupa Birliği'nin kendisiyle ilgili bir değerlendirme yapmasını beklememesi lazım. Türkiye'nin kendisinin doğru bir noktada durması lazım. Adalet konusunda, hukuk konusunda doğru yerde durması lazım. Bu Doğu Akdeniz meseleleriyle ilgili de Türkiye'nin haklı olduğu çok açık, ancak dış politikada da düşmanlaştırma, ötekileştirme ve bütün coğrafyayı kendimize düşman etme sonucunda bir yalnızlaşma söz konusu. Doğu Akdeniz'de yalnızlaştığınızda en haklı olduğunuz konularda bile haksız yere düşersiniz.
Avrupa Birliği zirvesini tabii ki izleyeceğiz. Ama bizim için açıkçası çok önemli değil. Oradan ne karar çıkmış, ne yapmışlar kendi bilecekleri iş. Biz bu ülkede bir şey yapacaksak kendi vatandaşlarımız için yapacağız. Kendi insanlarımız için yapacağız. Ve eğer uluslararası haklarımızı, çıkarlarımızı korumak istiyorsak bunu da iyi bir diplomasiyle yapacağız. Dostlarımızı çoğaltıp düşmanlarımızı azaltıp yapacağız. Buyurun.
Olay TV televizyonu Mevsim Altay. Figen Hanım, size sormak istiyorum. Bundan önce Kılıçdaroğlu'yla görüştüğünüz görüşme, bundan önceki görüşmede vaka sayıları ile ilgili, açıklanan vaka sayıları ile ilgili bilimsel verilere dayanarak kuşku duyuyoruz demiştiniz. Böyle bir açıklamanız olmuştu. Hala o kuşkuyu duyuyor musunuz? Öncelikle birinci sorum bu. İkinci sorum da hem size hem de Sayın Babacan'a. Dün açıklanan ek tedbirler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeterli buluyor musunuz? Teşekkürler.
Buyur.
Evet, bunları sürekli açıkladığımız için ben burada tekrar sizi hani meşgul etmek istemedim aslında. Tabii ki bu kuşkular var. Şöyle sahadan toplanan verilerle aile sağlığı kolumuzun değerlendirmesinde ki bundan yaklaşık bir hafta 10 gün önce basın açıklamasıyla da paylaşılmıştı. 47 binin üzerinde vakadan söz etmiştik ki bu sadece aile hekimlerine filyasyon sürecinde bildirilen rakamlar, hastaneye doğrudan başvuruları içermiyor. Şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Eylül-Ekim aylarında %10, %15, %20'ye çıkmıştı test pozitiflikleri. Kasım ayında ne yazık ki %30'larda. Dün itibariyle 176 binin test yapıldığı belirtiliyor. Dolayısıyla eğer rakamı görecek olursak 60 binler civarında. Oysa 30 bin açıklanıyor. Yani iki katı. Tabii başka değerlendirmeler de yapılabilir. Hasta sayısıyla zatürre oranlarını karşılaştırdığımızda bu daha da ürkütücü bir sayıya ulaşıyor. Hiçbir önlemin yeterli olmadığını biliyoruz. Olmaması da zaten hastanelerin şu andaki koşullarından anlaşılıyor. Sağlık çalışanlarının yaşadığı tükenmişlikten anlaşılıyor. Acillerde yoğun bakım yatağı kurmaya çalışıyorlar. Yoğun bakım yatağı kalmadığı için ve acillerde kurulan yoğun bakım yataklarına hemşire sayısı yetmez. Dolayısıyla insanlar sağlık hizmetine ulaşamaz duruma gelmiş halde 1 milyon nüfuslu küçük bir kentte Yoğun bakım yatağı sırası bekleyen acildeki hasta sayısı 30. Küçücük bir şehirden söz ediyoruz. Hani işte İstanbul, Türkiye'nin Wuhan'ı falan değil. Hani böyle bir tanımlama da gerçekçi değil zaten. Türkiye bir bütün olarak salgınla baş edememiştir. Salgın yönetimi değil, algı yönetimi vardır. Yapılan açıklamalar da, alındığı iddia edilen önlemler de salgın yönetimine dair bilimsel yöntemler değildir, algı yönetimidir. Çok özür diliyorum. Hani böyle tanımlamak gerekiyor. Neden? Çünkü insanlar koronavirüsün akşamları ya da hafta sonları birden etkinleştiğini mi düşünüyorlar ki böyle bir yaklaşım sergileniyor? Hayır, tam bir kapanma önerdik biz Sağlık Emek Meslek Örgütleri olarak bundan 2 hafta önce. Dedik ki en az 2 hafta, tercihen 4 hafta, yani 2 döngü süresidir virüs bulaşma hızının. 2 döngü süresi kapanmalı. Ama nasıl kapanmalı? İnsanların bütün gelir kayıpları karşılanarak kapanmalı. Sosyal devlet ilkesiyle kapanmalı. Eve de kapanmamalı dedik. Toplumsal hareketliliği sınırlayın, toplu bulunan alanları kısıtlayın ama insanların bireysel fiziksel aktivitesini de arttırın dedik. Ve ayrıca da aile içi şiddetin nasıl arttığını, ev içi şiddetin nasıl arttığını gördük biz. O sınırlı hafta sonu dolaşım engellemelerinde kadın cinayetleri arttı, çocuk istismarları arttı. Sosyal devlet ilkesi çerçevesinde sosyal hizmet çalışmalarıyla birlikte tüm sağlık alanını, tüm bu sosyal düzenlemeyi yapmazsanız salgınla başa çıkabilme olanağınız yok. Türkiye'de de salgınla başa çıkamıyoruz ne yazık ki. Evinizin penceresini açın, salgını engellersiniz, bir önleme yöntemi değil.
Evet, değerli arkadaşlar, şöyle bir dünyadaki son yaklaşık 9-10 aydır tabloya baktığımız zaman ve iyi iktisatçıların bilimsel çalışmalarına baktığımız zaman şöyle bir tablo görüyoruz. Bu kapatma işini disiplinli bir şekilde ve iyi tanımlanmış bir süre içerisinde yapan ülkeler belki bunu bir defa yapıyorlar ama daha sonra tedbir ihtiyaçlarının azaldığını görüyoruz. Ama böyle yarım tedbir, ya kapatalım mı, ne kadar kapatalım diye bir tereddüt varsa, böyle yarım yamalak bir kapatma süreci varsa o zaman sonuçların daha olumsuz olduğunu görüyoruz. Bunu hem iyi iktisatçıların araştırmaları bize gösteriyor, hem de şu son yaşadığımız dönemde dünyadaki farklı farklı ülkelerin uygulamaları ve aldığı sonuçlar bize gösteriyor. Ancak şu anki hükümetin karşı karşıya olduğu bir sorun var.
O da nedir? Bu tam kapatma süresinin ekonomik maliyetini karşılayacak bir güçleri ve enstrümanları yok. Bunu da iyi görüyorlar. Çünkü açlar baktılar, Merkez Bankası'nın rezervi var dedikleri rakam aslında tamamen borç. Üstelik o rakamdan çok daha fazlası kadar Merkez Bankası piyasaya borçlanmış durumda. Yani güncellenmiş verilere baktığımızda yaklaşık 46-47 milyar dolarlık bir rakam Merkez Bankası ekside. Diğer ülkeler nasıl atlatıyor bu sorunu? Ekonomik olarak nasıl atlatıyor? Para basıyorlar. Bakın Avrupa Merkez Bankası'nın bilançosu 4 trilyon eurodan 7 trilyon euroya büyüdü. Amerikan Merkez Bankası'nın bilançosu 4 trilyon dolardan 7 trilyon dolara yükseldi. Fakat bu ülkelerde olumsuz bir sonuç olmadı. Niye? Çünkü rezervler iyiydi, paraları zaten rezerv para birimiydi ve Avro bölgesinde mali kural vardı, Almanya'da mali kural vardı. Dolayısıyla bu geçici para basma onların ekonomisi üzerinde olumsuz bir etki oluşturmadı. Ancak bizim Merkez Bankası'nın yedek akçeleri tükenmiş, rezervler eksiye düşmüş. Merkez Bankası işin ilk başında bir miktar para basmaya çalıştı. Fakat hatırlarsanız o kurun ilk 7 lirayı geçmesi, doların 7 lirayı geçmesi tam o döneme denk geldi. Baktılar ki olmuyor, para basınca kur sıçrıyor, para da basamamaya başladılar. Zaten bütçede israf çok büyük biliyorsunuz. Ciddi bir israf söz konusu. Hazinenin borcu 2 yılda 2'ye katlamış durumda. Yani 2018 Haziran'da 970 milyarlık borç şu anda 1 trilyon 935 milyara çıkmış durumda. Sadece 2 yılda. Partili Cumhurbaşkanı ve yakın akraba bakan sistem, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, bu üçgen ülkeyi bu duruma getirdi. Dolayısıyla tam kapatmanın ekonomik maliyetini karşılayacak bir gücü kalmadı şu anda hükümetin. Onun için sıkışmışlık var. Onun için karar alamamazlık var. Tabii her sıkışmada olduğu gibi neyi görüyoruz şu anda? Bu işin bir suçlusu lazım ya. Çünkü suçlusu hükümet olamayacağına göre, biz kötü yönettik diyemeyeceklerine göre açıklamalar bakın. Daha dün ifadelere bakın. Yani bu ülkenin ekmeğini yiyip vatanına düşmanlık besleyen, havasını soluyup ezanından bayrağından nefret eden diye ifadeler. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Bakın vatandaşı ikiye ayırıyorsunuz. Karşı cephe ilan ediyorsunuz. Sanki yöneten kendileri değilmiş gibi muhalefet partilerini suçluyorsunuz. Bir pandemi böyle yönetilmez, yönetilemez. Taraflı bir şekilde yönetilemez. Anayasanın emrettiği gibi tarafsız bir cumhurbaşkanının ancak bu süreci yönetmesi gerekir.
Anayasada öyle. Yemin metni öyle. O yemin metni değişmedi. Her konuda taraflı olmak, her konuda karşı taraf aramak ve böyle bir yöntem bu ülkede ancak hem kayıpları çoğaltır hem de ekonomik krizin daha da derinleşmesine yol açar. Bizim buradan tekrar çağrımız şu çalışma zihniyetinizi bir değiştirin. İlgili bütün tarafları bir çağırın, dinleyin. Bu ülke hepimizin. Kimse bu ülkenin kötüye gitmesini istemiyor. Kimse bu ülkeye düşman değil. Herkesin canı söz konusu burada. İstişareye açık, dinlemeye açık, eleştiriye açık bir yönetim zihniyeti olmadan bu sorunların biz çözülebileceğine açıkçası inanmıyoruz. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Merhabalar, Medyascope TV'den Okan Yücel'in sorusunu iletiyorum. Sayın Babacan'a. Tam kapanmayı gerekli görüyor mu ve salgınla ekonomik yönden mücadele etmek için devletin vatandaşa doğrudan maddi yardım yapması dışında bir alternatif var mı?
Şimdi biz idealinin daha katı bir kapanma süresi belirlenmiş. Ama o kapanma döneminde de kapanmanın tüm ekonomik zorluklarını telafi edecek bir yaklaşımla bu işin çözülebileceğine inanıyoruz. Ama dediğim gibi telafi edecek kaynak olmadığı için, tükendiği için, israfla çarçur edildiği için şu anda onu yapamıyorlar. Sorun da tam merkezinde o var. Bakın bizim yine bu 17 Mart'taki açıklamamızda açık açık koymuşuz. Demişiz ki krizin etkileri azalıncaya kadar vergi ve diğer kamusal mali yüklerde muafiyet, indirim ve erteleme yapılmalıdır demişiz. 17 Mart'ta söylemişiz. Yine demişiz ki elektrik, su, doğalgaz gibi ödemeler ertelenmelidir. Dağıtım şirketlerinin finansman yükü de bankalar tarafından karşılanmalıdır demişiz. Hani elektrik parasını almayınca kim finanse edecek? Toplamda bankalar bunu yüklenir. Bunların hepsi büyük şirket. Hepsini yazmışız. Hepsinin yolu belli. Aklın yolu bir. Aklın yolu bir ama ortak akıl arayışı olmayınca, bir mutabakat arayışı olmadan ben bu işi bilirim diye hareket ettiğinizde sorunlar sadece büyüyor. Başka bir soru yoksa yavaş yavaş kapatabiliriz. Peki, tekrar çok teşekkür ediyorum. Hem ziyaretiniz için, basın mensuplarımıza da katıldığınız için sağ olun diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Davetiniz için, dinlediğiniz için.
Sağ olun.